Peki yağı nasıl kullanacaklar?
Ya sabah akşam işte varisli bölgeye çok bastırmadan, damarlara çok güç uygulamadan masaj şeklinde sürecekler.
Bakalım içinde neler var bu karışımın.
Şimdi burada ben kestane görüyorum.
At kestanesi yok, bu at kestanesidir.
Bu bizim evde yediğimiz kestane değil herhalde.
Bizim şifa amaçla kullandığımız kestane çeşididir bu. Yanındaki hemen toz şeklidir.
Bu da onun öğütülmüş hali.
Evet, varisler üzerinde, daha doğrusu damarlar üzerinde mükemmel, mükemmel bir onarıcı özelliği olan bir bitkimizdir.
Hı hı.
Yanında aynı sefamız var. Dolaşım sistemi.
Aynı sefa.
Aynı sefa bitkisi, evet.
İsmi de bir değişik.
<laughs> Evet.
Şurada bir şey daha görüyorum herhalde.
Üzüm çekirdeğidir o. Yine çok iyi bir damar onarıcıdır ve dünyanın en büyük, en güçlü antioksidanlarından bir tanesidir.
Böyle gösterelim. Şöyle bir kokusuna bakayım ben.
Tabii.
Şimdi o zaman bu karışımı yapacağız.
Evet.
Yağ haline getireceğiz, öyle mi?
Yağ haline getireceğiz. Bir de çayımız vardı.
Çaya geçmeden o zaman bu yağı yapalım mı?
Tabii.
Hazırlanan karışımın nasıl sürüleceğini anlatmaya geldi sıra.
Evet, şimdi yağımızı herhalde hazırladık.
Hazırladık, evet.
Hı hı. Koyalım.
Şöyle kapağını kapatıyoruz. Bu şişeyi ben niye seçtim? Kullanma kolaylığı sağlasın diye. Ama her kullanmadan önce karıştırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü yağlarımızın evet yoğunluklar birbirlerinden farklı olduğu için ayrışıyor içinde.
Çünkü içinde birçok karışım var.
Karıştırdıktan sonra ben şöyle kolumda göstereyim bunu ama biz tabii varisli bölgeye uygulayacağız bunu.
Tabii, tabii. İsterseniz şöyle bana yapın.
Olabilir, tamam. Şöyle varisli bölgeye, evet,
Evet, sarımtırak bir rengi var. Şöyle bir göstereyim isterseniz. Bakın şöyle sarı bir rengi var.
uyguladıktan sonra
Yoğun.
evet çok fazla bastırmadan varis damarlarının üzerine bu şekilde masaj yapıyoruz. Bunu da sabah akşam yapacağız.
Hı.
Genişlemiş olan damarlar toparlamaya yardımcı olacak. Bir de ağrılarda ciddi oranda azalma olacak.
Sıra geldi varis çayına.
Peki bir de çay yapacaksınız bize.
Bir de çay yapacağız, evet.
Onu da görelim isterseniz.
Tamam.
Bunlar nedir şimdi?
Civan perçemi dolaşım sistemimizi düzenlemesi içindir.
Civan perçemi.
Civan perçemidir, evet.
Efendim ismi de çok dolu dolu böyle.
Çok dolu dolu, çok eski bir bitki. Hatta Mısır piramitlerinin içinde bile civan perçemi kalıntıları bulunmuş.
Şöyle bir bakalım.
3000 sene öncelerinde kullanıldığı biliniyor. Bir parça ondan atıyoruz.
Hı hı.
Aynı sefa bitkimiz var burada.
Aynı sefa.
Evet.
Onun da kokusuna bir bakayım.
Bir tutam da ondan atıyoruz.
Evet, bu da böyle biraz portakalı andırıyor hafif.
Evet. Portakal nergisidir zaten diğer ismi. Biraz çoban çökerten çok iyi bir, evet, damar büzücü özelliği olan bir bitkidir bu.
Çoban çökerten. O nedir efendim?
40 kilit otu.
40 kilit otu.
40 kilit otu, evet.
Neden 40 kilit otu? 40 kilidi mi çözüyor?
Halk arasındaki ismidir. Evet, 40 derde deva. Herhalde oradan kalma bir isimdir.
40 tane kilidi çözen 40 kilit otu.
Evet, 40 kilit otu. Kemik ağrılarında da çok etkili ama biz şimdi damar varis ağrılarını dindirmesi için kullanacağız çayımızın içinde.
Hı hı. Şöyle.
Sıcak suyumuzu üzerine döküyoruz. Ben şöyle kenarda dökeyim.
Oo, çok yoğun bir şeye benzedi.
Evet. Ben tabii biraz bitkileri fazla fazla koydum ama normalde hani görünsün diye hepsinin toplamından bir tatlı kaşığı olacak şekilde.
Bir tatlı kaşığı.
Evet.
Peki bunu herhalde ortalama 1-2 dakika böyle bekletiyoruz.
5 dakika demliyoruz. Daha sonra isteğe göre balla tatlandırıp içiyoruz. Yine sabah akşam ya da işte hastalığın durumuna göre sabah öğlen akşam uygulayabiliyoruz, içebiliyoruz çayımızı.
Peki şimdi ben içecek miyim?
İçebilirsiniz.
Efendim doğru mu yanlış mı bu söylenenler diye hocamıza da sormak istiyorum. Çünkü biliyorum ki biz cerrahlara en son artık böyle hani <laughs> can havliyle son noktada gidiyoruz.
Son noktada. Doğru.
Ama öncesinde böyle şeyler yapmayı da en azından bir zararı yok. Seviyoruz açıkçası. Bir zararı olur mu en azından onu sorayım.
Şimdi çoğunlukla bitki çaylarının bir zararı olmuyor aslına bakarsanız ama bazı hani özellikle otlar ve özellikle hastalıklar var ki onlarda dikkat etmek lazım.
Güzel.
İşte hani mesela tansiyonunuz yüksekse biliyorsunuz hani yeşil çayı biraz daha az tüketmek lazım.
Hı hı.
Zaten her şeyin azı karar, çoğu zarar demişler. Bunu hiçbir zaman unutmamak lazım bence.
Kesinlikle öyle.
Ha, bu tür aktarlardan aldığımız bazı işte bitki çaylarını veya yiyecekleri kullanabiliriz. Ama miktarını fazla tutmayalım ve beklentimizi de yüksek hani tutmamak lazım. Çünkü hakikaten bazı hastalıklar var ki bunlar işte mutlaka ameliyat gerekiyor.
Tutmayalım ama
Örneğin işte ultrason yapıldı. Ultrasonda biraz önce Semra Hanım dedi ya, venöz yetmezlik var. İşte belli bir durum var.
artık burada
Hani bu hastanın, Semra Hanım'ın artık ameliyat olması gerekiyor. Hani inatla bitki çayı içerek kurtulamaz ama nedir? İşte bitki çayı biraz ödeme atar. Biraz rahatlatır, dolaşımı biraz rahatlatır. Hani hastanın şikayetlerini biraz daha rahatlatır.
en azından ağrısını azaltır. O da bizi biraz uzatmış olur.
Bize gelene kadar olan süreyi biraz uzatmış olur.
Ama mümkünse siz de bu anlamda gelmeyelim.
Mutlaka doktora gitsinler.
Peki. Merhaba Zahide Hanım ve Murat Bey. Annemin sağ üst baldırında uyuşma oluyor. Soğuğa karşı çok duyarlı. Hatta buzdolabını açtığında bile annesi ayağından hemen rahatsız oluyormuş. Ne olabilir? Doktorlar sinirlerinde harabiyet olduğunu söylemişler. Çözüm bulamadık, ne önerirsiniz diye soruyorlar size.
Orada hanımefendi yazmış mı acaba şeker hastalığı falan var mıymış?
Burada yazmamış. Oğlu yazıyor bana ama yazmamış.
Şimdi sinir tutulumu var dendiğine göre muhtemelen şeker hastalığı olabilir.
Fal Bayrak yazmış.
Şeker hastalığında hani biraz önce dedik ya, ayağını sobaya dayarsın, yandığını bile hissetmezsin. Bazen de tam tersi olur.
Hı hı.
En ufak bir dokunmada bile hasta çok ağrı çekmeye başlar, acı çekmeye başlar. Bu böyle bir durum söz konusu olabilir. Burada ilaç tedavisine devam etmek lazım. Bir takım artık daha etkin olan ilaçlar var. Düzenli bir şekilde bunları kullanmalarını tavsiye edeceğim kendilerine.
Peki Ferhan Gül, teşekkür ediyoruz. Sağlık sektöründen bir arkadaşımız, tek izlediğim program Zahide Yetiş diyor. Bir hemşire olarak halkın ufkunu açtığınız için minnettarım. Doktorumuza da sonsuz teşekkürler.
Teşekkürler.
Sağ olunuz. Çok güzel sorular var burada ama bazı sorular da artık ameliyat ve ameliyat sonrasını ilgilendirdiği için şimdi görüntülerimizi izleyelim. Bu köpük tedavisini çok duyan oldu da nasıl yapıldığını ve sizin buradaki hassasiyetlerinizi öğrenmek istiyoruz. Görüntülerimiz var. Ha öyle mi? O zaman bu görüntüleri verelim. Hocamız da üzerinde anlatsın. Nasıl yapıyorsunuz bunu?
Tamam, olur.
Sizin burada da zaten alet edevat var.
O tarafa gelelim mi o zaman şimdi?
Görüntüler üzerinden konuşalım. Sonra burada uygulamasını da yapacağız.
Tamam. Anlaştık.
Köpükle bir kere kimlere köpük tedavisi yapılabiliyor? Varis söz konusu olduğunda. Kimler köpük için uygun?
Şimdi köpük tedavisinde aslında biz iki yerde kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi kozmetik amaçlı olanlar.
Çok özür diliyorum. Şu an neye bakıyorsunuz? Bu Doppler mi?
Şu anda evet, biz hastanın ultrasonografisine bakıyoruz. Hani herkes artık doktorları stetoskopla biliyor ya.
Siz de
Doğrusu biz artık ultrasonografi kullanıyoruz.
yani burada damarın çeperini siz açmadan görebiliyorsunuz.
Evet, içini görebiliyoruz. O yüzden o çok güzel. Bizim için çok önemli bir şey. Biraz önce söylediğimiz o kalınlaşmaların hepsini mesela tespit edebiliyoruz.
Hanımefendinin ayağında hafif yara var sanki, böyle koyu renkli lekeler oluşmuş.
Biraz aslında o varisin neden olduğu renk değişikliği.
Onlar damar mı?
Damar, damar.
Damar niye renk değiştiriyor böyle?
Şimdi varis dediğimiz şey aslında toplar damarların genişlemesi. Kılcal damarlar genişlediği zaman da bu bir takım böyle problemlere neden olabiliyor. Hani daha koyu gibi görünebiliyor ama özellikle uzun dönem, yani çok uzun süre varis olmasına rağmen hiçbir tedavi almamış olan kişilerde renk değişikliği olmaya başlıyor. Kahverengi lekelenme başlıyor. O da neden? Çünkü damarın içindeki kan miktarı arttıkça dışarı sızıyor. Dışarı sızan, yani cildin altına sızan kan da renk değişikliğine neden oluyor. Bazen görürsünüz.
Ama bizim derdimiz renk olsa bir yere kadar çorap giy kapat ama ağrıyor.
Tabii.
Ayağa kaldırmıyor, yatırmıyor, uyutmuyor. Hani derdimiz ağrı da oluyor bir süre sonra.
Kesinlikle. Şimdi özellikle hani Semra Hanım dedi ya venöz yetmezlik diye.
Hı hı.
Şimdi orada neler görüyoruz? Bir, hasta sabah kalktığı zaman çok rahattır.
Hı.
Şikayeti yoktur. Ama akşama doğru ilerledikçe bu yetersizlik, çünkü yer çekimine karşı bir problem aslında bu. Ne oluyor? Damarları aslında gittikçe genişlemeye başlıyor. Ağrısı artıyor, şişliği artıyor. Bunun yanı sıra bakıyorsunuz mesela sızı şeklinde ağrılar başlıyor, kramplar başlıyor.